Kuzey. Seni mi yer yılanlar, böcekler? Ne çok biliyorsun sen. Enis amcan sana bisiklet verdi. Sen de bisikletle pazar yerine geldin. Bisiklet mi kullanıyorsun oğlum? Hadi o tarafa gidelim. Döndür bakalım bisikleti, o tarafa gidelim. Döndür hadi. Hı? Hadi gel babayı çiğne. Çiğne babayı, ez babayı. Hadi babayı ez. Hadi hızlı. Hadi hızlı. Ne oldu? Ne oldu ayağına? Pedala mı çarptı ayağın? Öyle oluyor bisiklet kullanırken ayak bazen pedala çarpar. Hadi. Ez babayı. Ez babayı. Ez babayı. Babayı ezelim bakalım. Nereye? Babayı ez, babayı gel. Kuzey'in ilk bisikleti. Aferin oğlum benim. Yarım pedal atıyor şimdilik. Yakında tam pedal da atar. Ne, indin mi? Ha, oldu. Gel kendi bisikletine bin, o bizim değil.
Demin ben geldim. O şey yaptı, baktı baktı.
O bizim değil oğlum. O büyük ama sen kendi bisikletine bin. O çok büyük.
Değişelim mi?
Değişeceğiniz mi?
Seninkini ben alayım. Dur.
Değişeceğiniz mi? Oğlum sen kendi bisikletine binsene. Elleme, devrilirse ne yaparız oğlum? Bırak onu, elleme. Kendi bisikletine bin, kendi bisikletine. Ne var orada, ne gördün? Ne gördün? Hayır oğlum, hayır, hayır, hayır. Devrilirse altında kalırsın, bırç olursun. Devrilirse bırç olursun, yaklaşma motorlara. Kendi bisikletine bin hadi sen. Kendi bisikletine git hadi. Hadi kendi bisikletin nerede? Orada. Orada bisikletine de git. Ah. Bak kim var burada? Komşu amcan var burada, gel.
O çıkmaz ama orada.
Para atman gerekiyor ona.
Bak bu tarafa gel, orada cam kırık.
Bak komşu amcam burada, komşu amcan. Gel gel.